Kenan Evren Eğitim Vakfı bünyesinde Marmaris'te bulunan özel bir kolejin öğrencilerinin yaptığı karikatürler bugün Marmaris Belediyesi Kültür ve Sanat Evi'nde sergilendi. Kolejin Genel Müdür Vekili Feza Taş, açılış öncesi kameralarımıza sergiyle ilgili bilgi verdi, bir konuşma yaptı.
Bugün burada karikatür sanatçılarımız Şevket Yalaz ve Mehmet Selçuk'un katılımıyla bir karikatür sergisi açtık okulumuz öğrencilerinin düzenlediği. Sosyal bilgilerle karikatür dünyasına bir yolculuk yaptı çocuklar. Hem karikatürü sevdirmek hem e, sosyal bilgileri bilgilerini pekiştirmek amaçlı bir çalışmaydı. Sosyal bilgilerimiz, sosyal bilgiler öğretmenimiz Derya Hanım e, ve resim öğretmenimiz Deniz Hanım e, bu işin mimarları. E, güzel bir çalışma ortaya çıktı.
Okulun resim öğretmenlerinden Deniz Gürpınar, farkındalık yaratacak projeleri iyi araştırarak öğrencilere sunduklarını ifade etti.
Biz e, farkındalık yaratacak e, projeleri araştırıp öğrencilerimizin derslerini daha iyi öğrenmesini sağlamak için çaba gösteriyoruz. E, sosyal bilgiler dersini daha iyi kavrayabilmeleri için Derya öğretmenimle beraber bir proje geliştirdik. Sosyal bilgiler dersinde işledikleri konuları e, resim dersinde karikatür tekniğiyle çalıştılar e, ve böylece hayatları boyunca unutamayacakları bilgilere sahip oldular. Bu yarattığımız farkındalık yaratan e, projemizle beraber öğrencilerimize büyük katkı sağladığımızı düşünüyorum.
Okulun sosyal bilgiler öğretmeni Derya Tuncel, geçmişini bilmeyen toplumlar geleceğe güvenle bakamaz diyerek bu projeye başladıklarını ifade etti.
Bu nedenle sosyal bilgiler dersini sevdirmek, öğrencilerimize en iyi şekilde kavratmak amacıyla sosyal bilgiler dersinde öğrettiğimiz konuları okulumuz resim öğretmeni Deniz Gürpınar'la birlikte karikatüristleştirerek e, somutlaştırmaya çalıştık.
Taş konuşmasının ardından serginin açılış kurdelesini karikatürist Mehmet Selçuk ve Şevket Yalaz'la birlikte kesti. Serginin gezilmesinin ardından önce karikatürist Şevket Yalaz, karikatür çizmeye nasıl başladığını anlattı.
Yıllar önce Mehmet'in dediği gibi profesyonelliğe Gırgır dergisiyle ve Oğuz Aral'la tanışmakla başladım. İyi ki de tanışmışım diyorum. Üstad'dan e, büyük şeyler öğrendik. Allah rahmet eylesin.
Karikatürün okulu yok diyen karikatürist Mehmet Selçuk da karikatüristliğin usta çırak ilişkisiyle geliştiğini söyledi.
Dergiler var işte Leman'dan Penguen'e kadar, Uykus'a kadar birçok dergi var. Ee, bazılarında e, Gırgır ekolünün getirdiği O karikatür anlayışını yansıtan arkadaşlarımız var. Bazılarında başka bir mizah anlayışı var. Ama sonuçta mizahın bir dalı, dalı olan karikatür sonuçta özellikle e, yetişmekte olan e, gençler için ve bu çağlardaki e, öğrenciler için çok büyük bir nimet bence.